Keşke dünyada şu an bana verilen, okutulan bu sayfalardaki olan bu günahlar, bu suçlar yüzüme çarpılmasaydı. Söylediğim yalanlar, içtiğim içkiler, oynadığım kumarlar, bulunduğum ortamlar tek tek yüzüme haykırıldığı zaman keşke onları ben yaşamasaydım, keşke toprak olsaydım da ben bugünü görmeseydim diyecekler kıymetli kardeşlerim. Yine onlar şöyle diyecekler: keşke ben hayatımda kötü arkadaş edinmeseydim. Keşke haramlara davet eden, içkilere davet eden, karanlık gece kulüplerine davet eden o arkadaşları kendime dost edinmeseydim. Onlarla arama engeller koysaydım. Onlarla arama mesafeler koysaydım. Beni harama, beni zinaya, beni içkiye çağırdıklarında inni ehaf diyebilseydim. Ben Allah'tan korkarım deyip onların tekliflerine icabet etmeseydim. Bakın onlar şöyle diyecekler: meğer dünyalıklar için bu kadar fırıldak olmaya gerek yokmuş. Bu kalemun gibi her renge girmeye gerek yokmuş. Ahiret nimetleri için dünyadan vazgeçip dünyanın üzerine üşüşmeye gerek yokmuş diyecekler.